Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Antalya'dan sevgiler, saygılar. Golf Life aracımız 2025 model. Alalı 2 ay oldu. 3000 kilometreyi devirdim. Birkaç değişiklik yaptım araçta. Aksesuar, body kit, işte cam filmi, krom çıta. İçeride de var bir iki değişiklik. Bunlardan bahsedeyim. Kullanıcı tecrübelerimi de aktarayım. Şimdi aracımız Anemon Mavi 2025 model. Golf Life paket, sunroofsuz. En bas paket bu. Zaten baya baya da dolu bir paket. Lineer ölçekte videoyu çekiyorum. Balık gözü açıdan çekmiyorum. Çünkü aracı küçük gösteriyor. Renk bu. Güzel bir seramik yaptırdım ben araca. Çok güzel oldu. Kesinlikle üzeri toz tutmuyor. Çabuk kirlenmiyor. Komple seramik var. Arka camlar renkli değildi biliyorsunuz. LLumar ATR 15 komple cam filmi yapıldı. Ön cama da ATR 80 cam filmi yaptırdım. Çok faydasını gördüm bu yaz. Bu kombinasyon çok güzel oldu. ATR 15'te içeri bir tık görünüyor ama sizi seçemezler içeride. Yan kapıların üzerinde krom çıta var. Bu Life pakette yoktu. 1300 TL'ye internetten sipariş verdim. Omsa Line diye bir firma. Çok da güzel oturdu. Ve bayağı da sağlam oldu görmüş olduğunuz gibi. Arka tarafa geldiğimizde biraz burada bir değişiklik yaptım. Alt tamponda difüzörü değiştirdim. R-Line difüzörü aldım. Cuk diye arabaya oturdu ve arabanın kaderi değişti resmen. Spoiler çıtası aldık. Düz çıta sipariş etmiştim. R-Line çıtası gelmiş, ellerinde yokmuş. Dişli görmüş olduğunuz gibi. Şöyle göstereyim. Çok da güzel oldu. Daha da bir sportif oldu. Bence güzel bir kombinasyon oluştu. Jantlar biraz gözüme takılıyor. Jantı değiştirirsek bu sefer ön tampon da değişecek falan fistan derken bence gerek yok. Şimdi arkadaşlar dıştan söylenecek başka bir şey yok. Bence araç tamam. Bu şekilde oldu. Camlar da güzel oldu. Ön cam böyle yeşilimsi bir film. Çok da güzel oturdu. Ön tamponda da şu alt tarafa iki tane yatayda krom çıta bulamadık. Style pakette var. Henüz bir üretim yok. Onun da bilgisini vereyim. Arkadaşlar şimdi arka tarafa geçelim. Benim boyum 1.80. Şöyle çok rahat oturmamakla birlikte. Yani uzun yolda böyle gidebilir miyim? Evet gidebilirim ama zorlar. Şöyle biraz daha bir rahat oturmak istiyor insan. Onun haricinde bir kol dayamamız var burada. Bu çok güzel. 5 kişi seyahat edemez. Çünkü ortada bir şaft tüneli var burada biliyorsunuz. Bayağı bir yüksek burası. Ama koltuklar falan çok rahat. Biliyorsunuz zaten, anlatmaya gerek yok. Kokpit bu şekilde görünüyor. Sade, şık ve kaliteli duran bir kokpit var. Zaten kaliteli de. Hepsine değineceğim birazdan. Arka taraf böyle. Şuralarda ambiyans ışıklarımız var. Şu cepte var. Kapı cepleri halı kaplı.
Bunlar çok güzel. Şöyle arkayı da bir daha bir göstereyim. Ön tarafta bu şekilde arkadaşlar. Burada şöyle bir değişiklik yaptık. Benim önceki MK3 Cupra Leon'a aldığım krom pedal setleri vardı. Aynısı zaten bu araca da birebir uyum sağladı. Siz almak isterseniz 900 bin lira civarında bu set. Çok da güzel yakıştı buna. Başka içeriye biz bir şey yaptırmadık herhalde. İçeride arkadaşlar pek bir esprimiz yok. Yani evet, bir şey yaptırmadık. Halı paspasları kullanıyoruz. Şimdi aracı ben çalıştırayım. Şöyle bir uyandırayım. Arkadaşlar yakıt tüketimini istiyorsanız başlayayım. Çünkü rölantide çalıştıkça yakıt artacak. Doğru veri veremeyebilirim. En son yakıt aldığımdan bu yana 141 kilometre olmuş. Görmüş olduğunuz gibi. Halen 740 daha gidersin diyor. 6,5 litreyle şehir içi ortalama hızım da 25 kilometre. 140 kilometreyi yaklaşık 6 saatte tamamlamışım. Yakıt tüketimi arabanın 10 numara. Klima da sürekli olarak 22-23 derecede otomatikte çalışıyor. Ve otomatiğinde ayarı hep düşükte. Yani hafif şekilde çalışıyor. Ses sistemi çok güzel aracın. 6+1. Bir tane şurada merkezi hoparlör var. Toplam 7 tane hoparlör var. Çok da güzel çalışıyor. Hiçbir problem yaşamazsınız. MK3 Leon'dan, Cupra Leon'un düz versiyonlarındaki ses sistemlerinden aracın yalıtımı daha iyi olduğu için çok daha güzel bir ses alıyorsunuz. Şu bölümler çok hoşuma gidiyor. Piyano bilek yok. Üst paketlerde piyano bilek var ve çiziliyor. Bu Life paketin güzelliği bu herhalde. Kesinlikle hiçbir yerde aracın çizilme yok. Şuralarda kullanılan malzemeler, bunların hepsi gerçekten beni çok memnun ediyor. Temizliği kolay, toz tutmuyor. İşte cam tuşları olsun, bunlar gayet güzel, sağlam. Hepsi güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi uzun dönem yakıt verisi vardı. 3000 kilometrenin altında o silinmiş arkadaşlar. Otomatik kendi siliyor. Böyle bir garip bir düzeni var. Şöyle göstereyim. 390 kilometrenin ortalaması 7.1. 2900-2800 kilometrelerde en son baktığımda 6.8'di. O İzmir'den geldiğim uzun yol videosu da vardı ilk aldığımda. Bu şekilde yani 7 litreyi geçmez uzun dönemde. Çok böyle rahat rahat basa basa kullanayım derseniz şehir içi şehir dışı ortalamanız 6,5-7 aralığında gezecek. Yok ben daha ekonomi yaparım derseniz bunu 6 litrelere kadar uzun dönemde düşürürsünüz ama 6 litrenin altına uzun dönemde biraz zor. Çünkü şehir içi kullanacağınız için bunlar arkadaşlar biraz daha sizi zorlayacaktır. Şu klimayı bak şuradan bir kapatayım, bir ses oluyor herhalde. Aynen. Şimdi arkadaşlar aracın Kalitesini zaten tartışmaya gerek yok. Malzeme kalitesi, yalıtımı, sürüşü bunlar çok konforlu. Zaten 16 jant var ayağında da. Yol tutuşu torsiyon olmasına rağmen arka süspansiyonlar gerçekten hakkını veriyor. Arabanın üzerinde çalışmışlar. Bunları geçtik. Bunları bence Golf için tartışmayacağız. Zaten parasını da alıyorlar. Kliması vesaire bunlar güzel. Şanzımanda sorunlu bir şanzıman artık değil bu DSG'nin son versiyonları gayet güzel. Alternatör sorunu var deniliyor. Bilmiyorum. Bu giderilmiş deniliyor. Ben de şu ana kadar hiçbir sorun yok. Jilet gibi biniyoruz. En ufak tık bir ses de gelmiyor. Beğenmediğim negatif özelliklere geleyim. Mesela şuradan başlayayım. Şu kapı tutamağının içi boş. Evet, bunlar Amazon'da satılıyor buralara. Bir göz olması lazımdı şöyle. Bu dört kapıda da yok. Bu beni rahatsız ediyor. Kapı ceplerinde kaplama var. Şurada yok torpidoda. Evet, ses yapmıyor içerisindeki ama olması lazımdı. Sunroof yok bu araçta. Yazılım problemi var mı? Bu çok önemli. Birkaç tane can sıkıcı olmayan durum var arkadaşlar. Bunu izah edeyim ben size dürüst bir şekilde. Şimdi araca 3 farklı şekilde giriş yapıyorsunuz ve çıkış yapıyorsunuz. Birincisi anahtara basıp, ikincisi elle temasla, üçüncüsü de anahtar cepte giriş çıkış. Anahtar cepteyi 10 defa giriş çıkış yapıyorsam, yani temassız, bunun 5'ini algılamıyor. Ya temaslı ya da anahtarla giriş çıkış yapmak zorunda kalıyorum. Benim canımı sıkan bu. Bunu önceki versiyonda da sevmiyordum. Elle temasa artık başladım. O da gayet güzel. Bunun için bence moral bozmaya gerek yok. Hiçbir şekilde Cupra Leon'da olduğu gibi ekranda bir arıza lambası şu ana kadar yanmadı. 3419 kilometredeyiz bu arada. Bunun da bilgisini vereyim. Orada bir problem yok. Frenlemede vesaire dibe dalma gibi durumlarda Cupra Leon gibi o kadar çok sert dalmıyor. Bu daha iyi. Enteresan bir şekilde. Sanki bunun fren diskleri bir tık daha büyük gibi geldi bana. Oradan da olabilir ya da sürüş dinamiği olarak daha mı iyi bilemiyorum. Yani enteresan bir şekilde bana daha iyi geliyor. Far ayarını bulamadım. Muhtemelen farın arkasında alyanlı bir ayar yeri var. Herhalde oradan yapılıyor. Ekrandan bir far ayarı yapılmıyor. Bunu beğenmedim. Çünkü otomatik herhalde kendi ayarlıyormuş. Servisi de arayıp sormadım. Gitmedim de. Bir gitmek lazım. Daha uzağa aydınlatsın istiyorum. Evet, farlar güzel aydınlatıyor. Bunda bir problem yok. Eyvallah ama bir ayarda yapmak istiyorum yani. Ekrandan ya da buradan ayar yapamıyorum. Direksiyon çok kullanışlı. Giderek yumuşadı. İlk aldığınızda bir tık sert oluyor.
Adaptif hız sabitleyici var. Stop go özelliği var. Go özelliği de var. Yani durunca siz gaza basmadan öndeki hareket ettiği mesafeyi açtığında onu algılıyor. O da güzel bir şekilde çalışıyor. Onu da defalarca kez test ettim. Yalnız aradan biri dalarsa önünüze onu çok geç algılıyor. Dikkat etmenizde fayda var. Yoksa birine toslarsınız. Kör nokta yok bu araçta. Bir üst pakette var. Bazen arıyorum, yan bağlantı yollarına bağlandığında arıyorum. Ama hatchback bir araç olduğu için yani çok da ahım şahım bir özellikmiş gibi gelmiyor. Ama tabii bu kadar para verdiğinizde de standart olmasını da istiyorsunuz. Kablosuz şarjı çok güzel çalışıyor. Hiçbir problem yok ve iyi bir şekilde de şarj ediyor zaten. Şuradan da kontrol ettiğimde mobil cihaz şarj ediliyor diyor. Ekran kullanımı çok kolay. Ön iki koltuk ve direksiyon ısıtma var. Bir kere denedim, yaz ayı olduğu için gayet de güzel ısıtıyor. Zaten bir problem olacağını da düşünmüyorum. Koltuklar kumaş. Aşırı sert değil, aşırı da yumuşak değil, tam ayarında. Bunlar gayet konforlu ve yanal destekleri de gayet yeterli. Hele hele ki bu paket için iyi olmuş. Elektrikli koltuğumuz yok. Elektrikli koltuğun olmamasını geçtim de şu sırt bölümünü ayarlaması yuvarlak mandallı ya bu şekilde, bakın görmüş olduğunuz gibi çevirerek yapıyorsunuz. Bu mesela saatim buralara değiyor benim, bakın gördüğünüz gibi. Bu olayı sevmiyorum. Tamam, burada yine yukarı aşağı. İşte burada da ileri geri bir gelmek için bir mandal var. Tamam, bunlar alışılmış ama en azından o yuvarlak makarayı yapmamaları gerekiyordu. Emniyet kemerleri aşağı yukarı ayarlanıyor. Bunlar çok güzel. Ambiyans aydınlatmaları çok güzel. 4 kapıda olması, kapı cepliklerinde yine ışık olması güzel. Ayak aydınlatma yok. <laughs> Enteresan bir şekilde. Şurada aydınlatma var. Şurada yok. Bir üst paketlerde var. Ayak aydınlatma yok. Herhalde bir üst paketlerde var. Ya böyle ufak tefek şeyler yapmışlar. Şu an beni rahatsız eden şey sunroof yok. Şimdi alışkanlık olduğu için arıyorum. Sürekli olarak arıyorum. Onun haricinde ayak aydınlatma arıyorum. Evet, şuradaki aydınlatma buraya doğru vuruyor ama o ayak aydınlatmanın yerini almıyor. İşte bunlar hep alışkanlık. Golf alıyorsunuz, 2 milyon para veriyorsunuz. Bugün 2 milyon 100 bin liraları buldu. Biz 1.925'e almıştık 2 ay önce. Renk farkıyla birlikte. Bu anemon mavi rengi. Şimdi bakıyorsunuz yani tabii bunları da insan istiyor.
Orijinal bir küllüğü var. Vites geçişler vesaire sorunsuz. Buradaki vites seçici gerçekten çok güzel. Geri görüş kamerası net. Bayağı net. Ama 360 yok. Elektrikli bagaj yok. Şuradan kameranın açısını ayarlıyorsunuz. Netliği falan çok güzel. Burada kısa yolları her yere atayabiliyorsunuz. Bunlar çok güzel mesela. Ben şuraya asistleri atamıştım. Buradan hepsini değiştirebiliyorsunuz. Bunların hiçbirinde sorun yok. Hepsi çok düzgün bir şekilde çalışıyor. Şurada da mesela bir kısa yol var asistle alakalı. Burada ne var? Klima tuşunu buradan direkt olarak görebiliyorsunuz. Ya da buraya atayabiliyorsunuz. Ya da yukarı yine atayabilirsiniz. Ya da tek tuşla işte klimayı ben şu anda kapattım diyelim. Şuradan geldim. Kapattım. Şu an kapalı. Açacağım. Otomatiğe bastım. Tek tuşla çalışıyor. Yani dokunmatik diye klima kendinizi kasmanıza gerek yok. O yüzden hiç sıkıntıya girmeyin bu konularda. Vallahi arkadaşlar 10 numara 5 yıldız araç. Parası bu kadar para verilir mi? Yani bugün Clio bile 1,5 milyona dayamış durumda. Hesabınızı siz yapın. Ucuz bir araba artık kalmadı. %100 ÖTV'ye hemen hemen hepsini herhalde çıpalayacaklar. 2 milyonun da altında yaklaşık bir 6 ay sonra araba göremeyeceğiz gibime geliyor. Bu araçta %80 ÖTV diliminde, üst dilimlere geçildiğinde %90 mıydı? Tam hatırlamıyorum. Üst dilimlere geçildiğinde fiyat avantajı da elden gidecek. Şu anda beni uyarıyor Rölant'te çalıştığımız için. Başka şöyle bir bagaja bakalım. Aracı bir kapatayım. Bagaj 380 litre. Zaten bu sınıfın geneli böyle C hatchback'lerde. VAG grubunda. Cupra Leon'da da öyleydi. Benim bagaj bayağı dolu. İki tane katlanır sandalye var. Bir tane şarjlı süpürgem var. Aracı bununla temizliyorum ben. Bana yetiyor. Alt tarafı var. Orada zaten dolu komple. Orada da bir dünya malzeme var. Bayağı bir sağlam. Bakın şuralar bile halı kaplı zaten komple. Yani her yer böyle kaplamalı. Şurada bir şarj soketi var. Tek lamba var. Şurada reflektörü var. Yani malzeme kalitesi Cupra Leon'dan çok çok daha üstün. Ama bir Cupra Leon'un yakışıklılığı var mı derseniz o yok. Böyle ufak tefek şeylerle kendiniz yapacaksınız. Şimdi bu arka difüzörü 3200 TL'ye aldım. Kendim montaj yaptım. Altta 4 tane alyan var. Eğilip onu söküyorsunuz. Eski difüzörü çektiğinizde de o geliyor. Bunu da yerine oturtturup alttan vidasını sallıyorsunuz. Herhangi bir ekstra tampona vida mida yok. Adamlar orijinal bir şekilde yapmış. Bu çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Çok da yakışıklı duruyor. Orijinal gibi duruyor.
Spoiler'ın yan çıtasıyla birlikte, yan kromlarla, cam filmiyle böyle takım oldu arkadaşlar. Evet, bana müsaade. Başka da söylenecek bir şey yok. Şehir içi kullanımı vesaire, hepsi bunlar çok basit, pratik bir araç. Yakıtı iyi, servise daha girmedik. Gireceğimi de zannetmiyorum. Bakalım, durumlar bu şekilde. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.